Baba. İşi olmayan çıksın.
Gel Ayhan Bey, Ayhan Bey gel. Ayhan Başkanım.
Abi orada işimiz yok.
Gel gel hadi gel gel.
Vurdu vallahi. Kaçın, kaçın arıları gel bir parça. Bir parça.
Abi aç. Bir parça. Al al al. Adam gözlerim ya.
Tabii. Al kurban.
Şimdi yiyor muyuz? Yoksa çeksin. Bir tek sana vereyim.
Yok ha abi kurban. Çek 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 çek. Yok çek çek.
Aha, ama sen yüzünü kapatsaydın.
Abi buradadır. Yok yok.
İsa Bey öldü. İsa Bey gitti ağrı içinde.
Burada işte. Balın iyisi var ben.
Hani Şefik Hoca?
Arkanda. Bakalım hadi. Bak hele bak. Güzelliğe bak.
Ağzınız bal yesin derim ya ben, paranızı Van yesin. Ağzınız bal yesin. Paranız Ömer Bey'in tezgahı yesin. Ama bu bal hakikaten güzel bir bal, organik bir bal. Yüreğini kutluyorum, kendisini tebrik ediyorum. Çatak, imalat Çatak'tadır. Çatak çok çok güzel bir bal, organik. Tavsiye edilecek bir yerdir. Kardeşimi canı gönülden tebrik ediyorum, Ömer kardeşimizi. Yüreğini kutluyorum ben ama bu denli görmemiştim. Geldim yerinde gördüm. Ama arı geldi maşallah. Arı da kendi hisseni yazsın. Tekrar tekrar kutluyorum. Tezgahını bereket bereket olsun. Evet, başla.
Gel gel gel. Hasan Özgöçe, Tuşba Ziraat Odası Başkanı. Şu anda bugün gerçekten üreticinin en mutlu günü aynı düğün günü gibi hasat günüdür. Bugün de Ömer kardeşimizin hasat günündeyiz. İşte gördüğünüz gibi düğündür. Ona da bol bereketli hasatlar diliyorum. Ömer Akbulak Konalga'da, Çatan Konalga köyündeki balla yetiştirdiği doğal balları ilimize kadar getirip satmaktadır. Bu sene her ne kadar kuraklık olduysa da balda, kalitede bir azalma olmamıştır. Onun için tüm halkımız gönül rahatlığıyla en organik güzel balları yiyebilir. Hiçbir şüpheniz olmasın.
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ömer Bey yine geleneksel karakovan balının üretiminde göstermiş olduğu başarısını bugün hasat döneminde hepimize, gözümüze hitap etti. Tadını, aromasını yine ikram etti. Sağ olsun Van'daki bu işle uğraşan veya eşini, dostunu buraya toplayaraktan çok güzel bir ziyafet de çektirdi. Van için önemli. Bunların tamamı bir yana bırakıldığı zaman asıl Van için önemli olan üretim. Üretimde de özellikle kanatlılar ve şimdi de burada var olan arıcılık hakikaten ne denli önemli bir aşamaya geldiğini hep beraber gördük. Burada karakovan balının üretimi ve insanlarla bunun buluşması, biz Van olarak bir takım konularda da önderlik etmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi turizm, ikincisi ise küçükbaş yetiştiriciliği, kanatlı yetiştiriciliği ve bugün burada hep beraber gördüğümüz arılar ve arıların üretimi olan hakiki balın ortaya konması. Bu anlamda da Ömer Bey'e hakikaten Teşekkür ediyoruz Van halkı adına ve yine üniversiteyle işbirliği içerisindeki çalışmaları, bilgi alışverişi, istişarede bulunması nedeniyle de biz her zaman kapılarımızın açık olduğunu kendisine ifade ettik. Bundan sonra da beraber olacağımızı ifade ediyoruz. Hasatının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim katılanlardan razı olsun. Van'ımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi her yıl geleneksel olarak düzenlenen bal hasadına bu yılda katılmış olduk. Kuraklık tüm sektörlerde tarımın diğer bütün bileşenlerinin olduğu gibi arıcılığı da etkilemiştir. Genelde arıcılıkta %30-40'a yakın bir üründe kayıp var. Bunun sebepleri arasında iklimdeki düzensizlik, ani sıcaklık ve yüksek sıcaklık ve kuraklık bunu etkilemiştir. Burada da hasadı gerçekleştirildik. Bal hasadımızın ilimize hayırlı vesile olmasını diliyoruz. Pandemi sürecinde balın ne kadar değerli bir ürün olduğu, hastalıkta ne kadar iyi geldi bir daha anlaşıldı. Bu anlamda balın talepleri de tüketiciler tarafından da yoğun bir ilgi görülüyor. Amacımız Van'da balı daha ileri noktalara götürerek şu anda da Türkiye'deki bal üretimi yaklaşık %2'sini ilimiz karşılıyor. İnşallah bunu daha ileri noktalara götüreceğiz. Bu bal buranın da hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Katılım sağlayan bütün değerli dostlarıma şükranlarımı sunuyorum. Her sene Ekim'in ilk haftası olmak üzere Organik Sepet Karakovan Bal Kesim Festivali düzenliyoruz. Bunda değerli dostlarımızın hakiki balın hangi kovanlarda yetiştiğini, nasıl üretildiğini gösterme amaçlı bu festivali düzenliyoruz. Değerli dostlarıma şükranlarımı sunuyorum. Gördüğünüz gibi Allah dostlardan razı olsun. Çok memnunuz. Gelenin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olun, teşekkür ediyorum.